2004 yılının ilk sorusunu çözüyoruz şimdi de. Sorumuz şu: farklı ağırlıktaki 4 taş iki kefeli bir teraziyi en az kaç kez kullanarak hafiften ağıra doğru sıralanabilir? Bu soruyu iki farklı yöntemle çözebiliriz. Hani birincisi en basit şeklini yazıyorum şimdi. 4 taşı biz nasıl sıralayabiliriz? 4 faktöriyel şeklinde sıralayabiliriz. O da 24 yapar. Bir tartım sonucunda teraziden yalnızca iki taşın birbirine göre ağır mı hafif mi olduğu bilgisini alabiliyoruz. Dolayısıyla her tartım iki durumu eleyecektir. Yani A büyük B ya da A küçük B olacaktır. Dolayısıyla en az kaç olur bu da? İki durum olduğuna göre. Logaritma 2 tabanında 24. O da en az dediğimize göre 2 üzeri 4 16'dan büyük neyi sağlıyor? 5 sağlar. Bu birinci yöntem. İkincisinde adım adım çözelim. Mesela birinci tartım diyelim şöyle. Birinci tartım. Birinci tartımda ne yapıyoruz? Mesela A ile B'yi alalım. Eğer A büyük B ise o zaman ne diyoruz? B hafiftir diyoruz. Ya da eğer A küçük B ise o zaman ne diyoruz? A hafiftir. İkinci tartıma geçelim. Bu sefer A ile B'yi hallettik diye düşünüyoruz. Şimdi neye geliyoruz sıra? Eğer C büyük D ise D hafif. Eğer C küçük D ise bu sefer C hafif. Evet. Şimdi iki tane olayı rahatlıkla yaptık. Şimdi diğer olasılıklara bakıyoruz. Üçüncü tartımı yazalım. Üçüncü tartımda neye bakacağız?
Üçüncü tartım, önceki tartımlardan elde edilen hafif taşları kıyaslayacağız. Mesela burada diyelim ki B ile D hafifse ne yapacağız? Mesela B mi D mi hafif olduğunu burada belirleyeceğiz. Ya B küçük D'dir ya da D küçük B'dir. Dolayısıyla burada en küçüğünü ya da en hafifini taşı buluruz. Evet. Yani ilk taşımızı bulmuş olduk. Şimdi dördüncü tartıma geçelim. Dördüncü tartımda ne yapacağız? Daha ağır olan iki taş arasında bir karşılaştırma yapıp orta sıralamayı bulacağız. Daha ağır olan iki taş arasında. Dolayısıyla burada mesela A büyük olabilir, C büyük olabilir. Dolayısıyla burada neye bakacağım? Ya A büyük C'dir veya C büyük A'dır. Buradan da en baştaki, yani şöyle sıralayalım taşlarımızı. Hafiften ağıra doğru dediğine göre şöyle ağıra doğru gitsin. Şimdi ben burada C veya A olarak şunu bulmuş oldum dördüncü tartımda. Burada da birinci tartımda neyi bulmuştum? En hafifini bulmuştum. Birinci tartımda. Şimdi beşinci tartıma geliyorum. İşim çok kolay. Neden? Çünkü ortadaki iki tane kaldı. Bunlardan da kıyaslama yaptığımda dolayısıyla ben tüm tartımları halletmiş oluyorum. Yani toplam 5 tane tartım yaptım. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı.